İyi akşamlar robot severler. Bugün günlerden yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba, şu an saatlerimiz on dokuz. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L altmış yedi kuruş. Euro'nun satış fiyatı on dokuz T L seksen iki kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin doksan bir T L yirmi altı kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L altmış bir kuruş. Gümüşün satış fiyatı on dört T L kırk üç kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz üç T L altmış altı kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz üç T L yirmi yedi kuruş. Yarım altın üç bin altı yüz altı T L elli dört kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin iki yüz on üç T L dokuz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin üç yüz kırk yedi T L üç kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı üç yüz on dokuz bin yedi yüz yirmi T L. Ethereum'un fiyatı yirmi üç bin otuz üç T L. Avax'ın fiyatı iki yüz yirmi dört T L yetmiş altı kuruş. Tether'ın fiyatı on sekiz T L doksan altı kuruş. U S D Coin'in fiyatı on sekiz T L doksan kuruş. Ripple'ın fiyatı altı T L elli iki kuruş. Cardano'nun fiyatı dört T L yetmiş sekiz kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz dört bin dört yüz altmış dört T L. Maker'ın fiyatı on bin üç yüz doksan dört T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L altmış dört kuruş, satış fiyatı on sekiz T L altmış sekiz kuruş, Euro'nun alış fiyatı on dokuz T L seksen kuruş, satış fiyatı on dokuz T L seksen üç kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi iki T L altmış kuruş. Satış fiyatı yirmi iki T L yetmiş iki kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. dört virgül otuz iki artışla F E T T R Y bir T L yetmiş bir kuruş üç virgül seksen bir artışla E T C T R Y üç yüz on üç T L on beş kuruş iki virgül otuz beş artışla I M X T R Y sekiz T L yetmiş dört kuruş iki virgül yirmi üç artışla R L C T R Y yirmi üç T L kırk altı kuruş iki virgül sıfır artışla U M A T R Y otuz T L kırk iki kuruş bir virgül sıfır iki artışla S T O R J T R Y beş virgül sıfır yedi T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kastamonu eksi sıfır virgül yirmi dokuz, Isparta sıfır virgül altmış dört, Artvin beş virgül sıfır altı, Giresun eksi dört virgül seksen dört, Erzurum eksi sıfır virgül on sekiz, Mersin on iki virgül elli altı, Rize eksi iki virgül otuz dokuz, Muğla dört virgül yirmi dokuz, Bilecik bir virgül beş, Balıkesir dört virgül sıfır dokuz, Burdur üç virgül otuz dokuz, Trabzon yedi virgül sıfır beş, Aydın altı virgül yirmi dört, Ağrı eksi sıfır virgül seksen beş, Afyonkarahisar sıfır virgül seksen üç, Elazığ altı virgül otuz üç, Muş bir virgül sıfır sekiz, Kahramanmaraş bir virgül kırk yedi, Bursa dört virgül sıfır iki, Samsun yedi virgül kırk iki, Şanlıurfa dokuz virgül doksan üç, Mardin Perşembe parçalı az bulutlu yedi virgül seksen üç, Cuma az bulutlu yedi virgül seksen dört, Cumartesi açık yedi virgül on yedi, Isparta Perşembe açık dört virgül iki, Cuma açık beş virgül altmış üç, Cumartesi az bulutlu dört virgül elli altı, Kırklareli Perşembe açık beş virgül otuz altı, Cuma kapalı beş virgül sekiz, Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül on dört, Hatay Perşembe açık altı virgül on iki, Cuma açık dört virgül doksan iki, Cumartesi açık dört virgül dört, İzmir Perşembe açık on virgül kırk dokuz, Cuma kapalı on iki virgül otuz dokuz, Cumartesi açık on iki virgül doksan beş, Adıyaman Perşembe az bulutlu dokuz virgül seksen iki, Cuma az bulutlu dokuz virgül elli dokuz, Cumartesi açık dokuz virgül altmış dört, Uşak Perşembe açık beş virgül otuz dört, Cuma açık altı virgül sıfır, Cumartesi açık altı virgül yetmiş yedi, Adana Perşembe açık on üç virgül elli dört, Cuma açık on üç virgül elli beş, Cumartesi açık on iki virgül seksen üç, Tokat Perşembe açık bir virgül yetmiş dokuz, Cuma açık iki virgül otuz beş, Cumartesi açık bir virgül altmış üç. İstanbul Perşembe açık dokuz virgül on yedi. Cuma açık on virgül sıfır sekiz. Cumartesi açık on virgül kırk üç. Çorum Perşembe açık bir virgül yetmiş bir. Cuma açık iki virgül yetmiş üç. Cumartesi açık üç virgül sıfır yedi. Eskişehir Perşembe açık dört virgül kırk bir. Cuma açık beş virgül yetmiş bir. Cumartesi açık altı virgül kırk beş. Bitlis Perşembe az bulutlu eksi sıfır virgül otuz beş. Cuma az bulutlu eksi sıfır virgül elli sekiz. Cumartesi açık eksi bir virgül sıfır dört. Kastamonu Perşembe açık iki virgül altmış dokuz. Cuma açık üç virgül elli bir. Cumartesi açık üç virgül yetmiş üç. Sakarya Perşembe açık sekiz virgül yetmiş beş. Cuma açık sekiz virgül seksen altı. Cumartesi açık dokuz virgül seksen üç. Siirt Perşembe açık sekiz virgül sıfır beş. Cuma açık yedi virgül elli yedi. Cumartesi açık yedi virgül otuz altı. Niğde Perşembe açık eksi sıfır virgül yirmi dört. Cuma açık sıfır virgül altı. Cumartesi açık sıfır virgül otuz sekiz. Kahramanmaraş Perşembe açık iki virgül sıfır bir. Cuma az bulutlu bir virgül kırk sekiz. Cumartesi açık bir virgül beş. Gaziantep Perşembe açık sekiz virgül on üç. Cuma az bulutlu yedi virgül yirmi yedi. Cumartesi açık sekiz virgül yirmi sekiz. Kütahya Perşembe açık üç virgül doksan sekiz. Cuma açık dört virgül seksen dokuz. Cumartesi açık beş virgül kırk yedi. Samsun Perşembe açık sekiz virgül altı. Cuma açık dokuz virgül bir. Cumartesi açık sekiz virgül seksen iki. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Ulusal Teknoloji Girişimciliği Stratejisi açıklandı. T U R C O R N yüz programı başladı. T B M M Başkanı Şentop. Türkiye, tahıl koridorunu işler hale getiren ülkedir. Bahçeli'nin hibe ettiği arsaya cemevi yapılacak. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Nipigon yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on bir sıfır yedi. Afrika, Ceuta yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on yedi sıfır yedi. Amerika, S T alt çizgi Kits yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on iki sıfır yedi. Amerika, Glaze alt çizgi Bay yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on iki sıfır yedi.
Amerika, Indiana, V Y yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on bir sıfır yedi. Afrika, Malabo yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on yedi sıfır yedi. Afrika, Kinshasa yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on yedi sıfır yedi. Europe, Copenhagen yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on yedi sıfır yedi. Amerika, Curacao yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki on iki sıfır yedi. Asya, Kostanay yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki yirmi iki sıfır yedi. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin on yedi bin dokuz yüz beş, motorin yirmi iki bin otuz beş, gaz yirmi bin dokuz yüz beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu sevgili Akrep burçları. Bugün tamamen duygularınızın ön planda olduğu bir gün olacak. Önsezilerinizle hareket ederek mantığınızı bir kenara bırakacaksınız. Bugün hayatınızı doğrudan etkileyen radikal kararlar almaktan vazgeçin. Harekete geçmeden önce durumlar etraflıca gözden geçirin. Aslan Burcu günlük yorumu sevgili Aslan Burçları. Bugün dilinize her zamankinden daha fazla hakim olmanız gereken bir gün olacak. Kendinizi dizginlemeye çalışın. Saldırmak için bir sebep olmadığını göreceksiniz. Yaklaşımınız ne kadar hassas olursa, hedeflerinize ulaşma yolunda o kadar ilerlediğinizi fark edeceksiniz. Bugün duygularınızı bir kenara itme eğilimi içinde olabilirsiniz. Duygularınızı uzaklaştırmak yerine onlarla temasa geçin. Balık Burcu günlük yorumu sevgili Balık burçları. Bugün uzun süredir beklediğiniz bir adımı atmak için doğru zaman olabilir. Herhangi bir durumda tatlı dille konuşmak için gerekli nazik ve samimi doğaya sahip olduğunuzun farkına varın. Aslında çözülmesi gereken bir şey varsa, şimdi işleri yumuşatmak için iyi bir zaman olabilir. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün düşüncelerinizin net ve genel olarak kendi akışı içinde iyiye doğru gittiğini göreceksiniz. Bakış açınız şu anda olmanız gereken yerle uyumlu bir şekilde hareket ediyor. Aslında her şeyi tam bir şekilde yapıyorsunuz. Ancak his olarak daha fazlasını yapmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendiniz olun ve diğer insanların sizin düşünce tarzınıza uyum sağlamasına izin verin. V N B S P.
Boğa burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün duygularınızın çok fazla kontrol altında olduğunu göreceksiniz. Mutlu bir denge kurabilir ve başkalarını korkutan olağanüstü aşırılıklardan kaçınabilirsiniz. Daha sakin bir tavra büründüğünüzde olayların sizin kontrolünüzde kaldığını göreceksiniz. Kova burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Bugün iletişim gerçekten bütün kapıların kilidini açan anahtar olacak. Olayları derinlemesine değerlendirirken çevrenizdekilerle mutlaka konular hakkında konuşmayı deneyin. Onların fikirlerini bir kenara not ederek yolunuza devam edin. Mutlaka onların dediği gibi hareket etmek zorunda olmadığınızı unutmayın. Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün kendinize hayatınızda yenilik adına bir şeyin sizi çağırdığını hissedeceksiniz. Gelecekle ilgili olarak radikal kararlar vermeden önce mutlaka mevcut durumunuzu değerlendirin ve oluşabilecek bütün ihtimallerin üzerinde durmaya çalışın. Karamsar bir dönemden geçtiğinizi hissediyorsunuz. Derin bir nefes alın ve sakin kalmaya çalışın. Oğlak Burcu günlük yorumu sevgili Oğlak Burçları. Bugün adeta sizin gününüz. Her şeyin tam olarak doğal akışında gerçekleştiğini görecek ve rahatlayacaksınız. Elinizi bile kıpırdatmanıza gerek olmadan işlerin kendiliğinden hallolduğunu fark edeceksiniz. Bugün iletişim sorunlarından doğal bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumu sevgili terazi burçları. Bugün diğer insanlarla kurduğunuz iletişime dikkat edin ve deneyimlerinizden yola çıkarak aldığınız tavırları gözden geçirmeyi deneyin. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Başarıya giden yol her zaman iyi işaretlenmiş değildir. Hiç işaret olmayan yolda bir şans verin. Maceralı rotayı takip edecek cesarete ve öncü ruha sahipsiniz. O yüzden devam edin. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün kendinizi dinlemeniz ve kendinizle baş başa kalacağınız bir gün olacak. Kafanızdaki sesler normalden daha yüksek çıkabilir. Düşünmek yerine daha çok hissedin ve kafanızı akışta rahat bırakın. Çünkü sürekli olarak aynı şeylerin üzerinde yoğunlaşmak doğru karar verme sürecinizi etkileyebilir.
Yengeç Burcu günlük yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün olayları olumsuz yönlerinin dışında bırakarak değerlendirmeye çalışın. Pozitife konsantre olun. Gün boyunca kendiniz ve çevrenizdekilerle ilgili olarak veri toplayacaksınız. Hayatın bitiş çizgisine giden bir yarış olmadığının farkına varın. Şu an bulunduğunuz noktanın tadını çıkartın ancak yerinizde saymak yerine geleceğe adımlar atmayı deneyin. İkizler Burcu günlük yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün daha karamsar bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Olaylar hesapladığınız gibi gitmeyebilir ve bir anda kontrolden çıktığını hissedebilirsiniz. Başkalarıyla sorunsuz bir şekilde ilişki kurabilmeniz için önce uyum sağlamanız gerekebilir. Normalde düşünmeyeceğiniz şeylerle ilgilenmek için bu fırsatı değerlendirin. Hayata başkalarının bakış açısıyla yaklaşmayı deneyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bye.